Sevgi Döngüsü. Yazan Mehtap Teker. Resimleyen Ramila Aliyeva. Bir zamanlar uzak diyarlardan birinde bir orman varmış. Bu ormanda çeşit çeşit ağaçlar yaşarmış. Ağaçlar bu kadar çok olunca kuşlar hangi ağaca yuva yapacaklarını şaşırırlarmış. Kuşlar ağızlarındaki çalı çırpıyla akşama kadar gezer, yuva bakarlarmış kendilerine. Yuvalarında birçok özellik ararlarmış. Biraz yüksek olsun, komşuların sesi bizi uykuda rahatsız etmesin. Bol yapraklı olsun ki güneşe gölge etsin. Ağacın tepesine çıkınca tüm orman ayaklarımızın altında olsun ki her yeri görelim isterlermiş. Ha bir de suya yakın olması çok önemli tabii. Kuşlar istediği yere uçabilir diye düşünmeyin. Gecenin karanlığında yuvalarına yakın bir yerden su içip gelmeyi kim istemez? Günlerden bir gün bu ormanda yaşayan bir çift sarı kaşlı çıvgın kuşu kendilerine yuva yapmak için ağaç gezmeye çıkmışlar. Tam da istedikleri gibi bir ağaç bulmuşlar. Hemen kenarında yağmur sularıyla dolu bir su birikintisi de varmış. Yeni evin eksiği bitmez. Yuvaya ne kadar çalı çırpı taşısalar da aşağıdan bakınca güneş ışığı görünüyormuş. Yok yok, biz biraz daha çalı çırpı taşıyalım. Bizim yumurtalarımız buradan düşer demişler. Onlar orada yuvalarını yapa dursunlar. Hemen yanlarındaki su birikintisi biraz hüzünlüymüş. Yağmur yağalı daha 2 saat olmuş ama güneş ağaçların yapraklarını terletmeye başlamış. Bizim sarı kaşlı çıvgın kuşları yuvalarını yapınca hem biraz soluklanalım hem de birkaç yudum su içelim diye su birikintisinin yanına gelmişler. Su damlaları üzerinde dans eden güneş ışıltılarına rağmen hüzünlü görünüyormuş. Nasıl görünmesinler? Hüzün biz sussak da gözlerimizin söylediği neşesiz bir şarkıdır. Sarı kaşlı çıvgın kuşları sormuşlar su damlalarına. Nedir bu haliniz? Neden hüzünlüsünüz? Su birikintisinin içindeki damlalardan biri konuşmuş. Yağmurla birlikte el ele tutuşup büyük bir heyecanla damla damla aktık yeryüzüne. Fakat arkadaşlarımızı teker teker kaybediyoruz. Diğeri söze girmiş. Hep bu güneşin yüzünden. Ne yaptık da kızdırdık onu bilmiyoruz. Kızdıkça gönderiyor ısısını, kurutuyor bizi. Birkaç güne hepimiz kaybolacağız. Sarı kaşlı çıvgın kuşları itiraz etmiş. Ama su doğada kaybolmaz ki, sadece başka bir şekle bürünür. Tıpkı sevgi gibi. Bazen bir canlıya gösterdiğimiz sevgi ondan da başka birine geçer. Ve bir de bakmışız ki tekrar bize dönmüş. Su da sevgi gibidir. Kaybolmaz, çoğalır, dönüşür ve bize döner. Su damlaları şaşırmış. Şöyle bir dalgalandıktan sonra hep birlikte konuşmuşlar. Nasıl yani?
Sarı kaşlı çılgın kuşları birbirine bakıp gülüştükten sonra konuşmaya devam etmişler. Bakın, biz şu ağacın tepesine yuva yaptık. Bu ağacı unutmayın. Güneş sizi buharlaştırınca bize gökyüzünden el sallayın. Tekrar yağmur yağdığında el ele tutuşup damla damla düşün buraya. Sizi bekliyor olacağız. Tabii unutmadan bu küçük çukur kuruduğunda sizin için gagalarımızla kazıp düzleşmesini önleyeceğiz. Geldiğinizde yuvanız hazır olacak. Hadi bakalım. Bir dahaki yağmurda görüşmek üzere. Sonra ağaçtaki yuvalarına kanatlarını çırpa çırpa yükselmişler. Güneş iyice düşünce yeryüzünü suyun her bir damlasını buharlaştırmış. Bizim su damlaları korkuyla birbirine yaklaşmışlar. İçlerinden biri şöyle bağırmış: "Sıkı tutunun, yükseliyoruz." Aradan ne kadar zaman geçti bilinmez. Gökyüzü gri bulutlarını tokuşturmuş. Bulutlar yağmur damlalarını çırpmaya başlamış etrafa. Su damlaları bir bir dökülmüş yere. Bizim su damlaları el ele yere düşmeye başlamış. Düştükleri yerde sarı kaşlı çılgın kuşları yavrularıyla onları bekliyormuş. Hep birden şöyle demişler: "Hoş geldiniz. Bakın söylemiştik size kaybolmayacağınızı. Sadece değişeceksiniz. Hatta aranızda yeni su damlaları görüyoruz. Üstelik çoğalmışsınız bile." Kuşlar şarkılar söylemiş, su damlaları dans etmeye başlamış. Sevgi de su da kaybolmamış, dönüşmüş ve tekrar yeryüzüne inmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de su gibi dönüşen, çoğalan sevgilerin başına.